I know gold is not in her. She's a
Çocuklar, size bir hikaye anlatmam lazım. Annenizle nasıl tanıştığımın hikayesi.
All my days are spent, all my cards are dealt.
Bilmiyorum ama kısa sürmeyeceği kesin.
Oh, the desolation
Her şey iki bin beş yılında başladı. Henüz annenizle tanışmıyorduk. Bir gece en yakın arkadaşlarımdan biriyle McDonald's'a gitmiştik.
every revealed as my heart is pierced. Oh, my soul is now exposed. In the oceans deep, in the canyon steep, walls of granite, here I stand. All my desperate calls echo off the walls, back and forth, then back again. To believe I walk alone
O gece tanıştığım kişi Robin teyzenizdi.
is a lie that I've been told. So let your heart hold fast, for this soon shall pass, like the high tide takes the sand.
Hold me close and hold me fast. This magic spell you cast.
Biz zamanla çok şey fark ettik. Yaşadığımız şey aşk mıydı, sevgi miydi, yoksa mecburiyet mi? Tıpkı Lily teyzenizin hayallerinin peşinden koşmak istemesi gibi. Gitmenin aslında her zaman vazgeçmek demek olmadığını görmek gibi. Tıpkı Marshall amcanızın aşkı için sabretmeyi öğrenmesi gibi. Aşkın her şeyi affedebileceğini görmek gibi.
Kimi zaman da kalabalığın içindeki yalnızlığımızı hissetmek gibi. Sadece bazı insanlar hislerini şakaların arkasına saklar. Tıpkı Barney amcanız gibi. Özgürlük sandığımız şey ise kimisine de sessiz geceler bıraktı. Tıpkı Robin teyzeniz gibi. Ben ise hala inanıyordum. Çünkü bazı hikayeler hızlı bitti gibi görünse de aslında çok uzun zaman önce başlamıştı.
La Vie en Rose.